Aga be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kurumuş boğazımı s- yeter boğazımı s- ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G oyunumuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi One Man Squad şekilde karşınızdayım. Military'e mükemmel bir şekilde atlayışımızı yapacağız arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra One Man Squad videosu geldi. Tahminlerime göre sizler fazlasıyla özlemişsinizdir. Bir, bir like atarsanız, bir de abone olursanız cidden beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Verdin M dördü. Atladığım gibi verdin M dördü bana.
Hile, hile kesin hile.
Oha! Yoksa ben kain falan mıyım lan? E atlayan biri yok mu cidden? Aha var. Gel lan buraya. Bu bot mu?
Bayağı görmüyorum seni. Aa, nerede bu?
Aga bu set ne lan? Bottan çıktı bir de. Adam var. Kanka botlarda niye böyle setler var aga? Aa siz. Leşim geldi bana bir yerden. Kanka botlarda niye böyle setler var bak? Alo. Tamam. O ne öyle? Buna birincisi ses kasma derler, ikincisi de refleks derler. Bot geldi galiba. Botmuş, güzel. Yelek üç her zaman iyidir bu arada. Bu arkadaşlar herhangi bir hesap satın almadım. Bu benim hesabımı zaten sadece ve sadece ismini değiştirdim. Bu arada yedi leşimiz var. Bence yani aga bottaki setlere bak, bu ne? Ben şu an yedi leşim var. Bir Nova'ya gidersem, bir de yani köprüde bir dolaşırsam bir yirmi beş leş yapabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. O atladığım gibi buradan M dört on altı çıkacağım yani dediğimden sonra M dört çıkması zaten hani ben C'leri tutamadım. Benden başka da bu C'leri atlayan nedense, bakın nedense olmadı. Kapılar da kapalı. O zaman ben buradan bir Nova'ya kafamı atayım. Aha vallahi araba da var, çok güzel.
A few moments later.
Şuraya güzel bir kafamızı atamadık, atamadık. Adam var bu arada. Hmm.
İyi. <laughs> Güzel. Ne lan? Beatbox seti. Buradan da o zaman Barış abiye selamımızı çakalım. K F C Eatbox. Military ve Nova boş, yani yapabileceğimiz tek şey Milita, Shelter ve Pochinki aralarında gezmek ve hani buralardan ge- gezerken de köprüye yüzde yüz adam gelir bana sorarsanız. Mustafa Sam. Siz, siz de görmediniz, ben de yapmadım, okey? Siz görmediniz, ben yapmadım. Ee, Mustafa Sami aynen aynen. Daha altmış beş kişi hayatta yaparız be. Abi neden bu kadar fazla bot var ya? Neden? Okey, devam ki. Ya bir bence Shelter'da Prison'da adam yoktur da Pochinki'de adam vardır gibi hissediyorum ben. Full rush, full rush. O ne? O adam var bu arada. Uy, adamlar beni görmüş, beni görmüşler. Hadi pick at, pick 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 pick. Hmm. Uy. Hadi bakayım. Oh, bot. Bakın arkadaşlar, dört x ve ha hafif kullanmayın. Çok kötü. Kobe Bryant'a selamlar arkadaşlar. Aga bu ne ya? Bunu çıkart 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 çıkart, git git git. Ne kadar kötü bir şeydir. Tamam. Allah'ım. Sağımdan solumdan. Mermi yemeyeyim. Tamam. Bu bot mu? Olgun Ocak diye bot olmaz ama. Bu arada hala elli dört kişi var. Bu arada yani rekor kill gelmez. Ee, merhaba. Power Ment. Okey. Bu arada yoldan geçme sebebim hani Pochinki'den çıkanlar belki burada hani buggy, Toros falan arıyorlardır diye buradan geçiyorum. Tamam. Aga bu alana kırk beş kişi fazla değil mi? Bekle bekle. Oh. Oh.
<coughs> Ya spreylerin normalde arkadaşlar bayağı iyi de hafif ve dört x eh. Sonra yani o iş olmuyor. One knock geldi, one knock geldi. Krallı geliyor. Kraliçe gel bak. Bak benim arabama sıkmak demek birinin canının gitmesi demek, tamam mı? Ve senin de canının gitmesini gitmemesini istiyorsan sıkmayacaksın. One knock nasıl tanıyorum ama malımı? Cesetler sıkıya. Değişik ve saçma bir nick. Herkesin tarzına göre. Oy. Oy. Aga ben neyim ya? üç bin iki yüz on beş hasarımız ve yirmi üç yaşımız var. Gayet güzel bir one man squad bir maçtı arkadaşlar. Böyle bir one man squad'ların devamını istiyorsanız bir like atarsanız, bir de böyle bir dört yüz like gelirse direkt yarın, bakın yarına one man squad gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I'm shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, uh, y'all so Bruce Wayne. Uh, if he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.